Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar gene tarihlerden, gene antikalardan devam. Ay maşallah, canınızı yerim. Kuşlarımızın ikisi de erkektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dileyen abim tek, dileyen abim ikisini de alır. Kuşlarımızın ikisi de uçmuş, oynamıştır. İkisi de iyi oyunludur. Damızlığa çekilmiştir. Dileyen idman verip antrenman verip gene uçurabilir arkadaşlar. Eke eke de uçurup görebilirler. İkisi de söküktür kuşlarımızın. İkisi de antikadır. İkisi de tarihi eserdir. Maşallah canınızı yerim arkadaşlar. Duruşlarına bir bakın ay maşallah. Erkeklerimiz kalite beyler. A kalite. Alıp kümesinize gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Hay maşallah be. Buram buram tarih kokuyor vallahi. Erkeğe ihtiyacı olan varsa beyler, Başkent Güvercin EminCan ORTATEPE olarak sizin yanınızdayız. Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz.